Merhaba, bugün Beyaz Saray'ın on bir Haziran tarihli basın toplantısı metnine yakından bakıyoruz. Karoline Leavitt'in briefingi.
Evet, oldukça dikkat çekici bir metin.
Gerçekten de, yani bir yanda Los Angeles olayları, göçmenlik meselesi, böyle çok sert bir dil var.
Hı hı.
Diğer yanda da ekonomiye dair hani oldukça parlak bir tablo çiziliyor.
Aynen öyle. Bugün de işte bu ikili durumu, bu farklı anlatıları biraz deşelim diyoruz, değil mi? Yönetimin öncelikleri ne, mesajlar ne?
Tam olarak öyle. Sizin için bu resmi açıklamaların satır aralarını okumaya çalışacağız. Şimdi, isterseniz Los Angeles'la başlayalım. Oradaki durum bayağı gergin.
Evet, Beyaz Saray'ın tanımı çok net. Solcu radikallerin şiddet eylemleri diyorlar.
Polise saldırılar, kundaklama.
Amerikan karşıtı sloganlar, özellikle I C E ve sınır devriyesi ajanlarına yönelik saldırıları vurguluyorlar. Bu önemli bir detay bence.
Hem de yönetimin tepkisi de e, gecikmemiş ve oldukça sert olmuş.
Hem de nasıl? Ulusal muhafızlar devrede, hatta deniz piyadeleri bile görevlendirilmiş. Bu pek sık görülen bir durum değil.
Hiç değil. Kaliforniya Valisi Newsom ve L A Belediye Başkanı Bass de doğrudan eleştiriliyor.
Evet, düzeni sağlayamamakla suçlanıyorlar. Hatta daha da ileri gidip yasa dışı göçmen suçlularla kolluk kuvvetleri arasında taraf tutmakla itham ediliyorlar.
Çok ağır bir suçlama.
Kesinlikle. Ve mesaj net, kitlesel sınır dışı operasyonları devam edecek, şiddet bizi caydıramaz diyorlar bir nevi.
Briefing'de sınır dışı edilen bazı kişilerin suç geçmişlerine dair örnekler de veriliyor, değil mi?
Veriliyor evet. Hem de ağır suçlar, cinayet, çocuk istismarı, tecavüz, soygun, kundaklama girişimi gibi. Ya hüküm giymiş ya da suçlanan kişiler bunlar.
Bu sanırım sınır dışı politikasını meşrulaştırma çabası.
Muhtemelen. Bir de paralı isyancılar ve profesyonel isyan teçhizatı iddiaları var. Protestoculara dağıtıldığı söyleniyor.
Evet, o da ilginç bir nokta. Ama metinde buna dair somut bir kanıt sunuluyor mu ben göremedim.
Hayır, detaylandırılmıyor. Bu daha çok e, olayları belli bir anlatı içine yerleştirme çabası gibi duruyor.
Peki bu sert güvenlik gündeminden ekonomiye geçelim. Orada hava nasıl?
İşte orada ton yüz seksen derece değişiyor. Çok olumlu bir tablo var.
Öyle mi?
Evet, son enflasyon raporu beklentilerin altındaymış. Çekirdek enflasyon sabit kalmış. Hani şu gıda ve enerji hariç olan.
Anladım. Reel ücretlerde de artış olduğu söyleniyor.
Aynen, enerji, benzin fiyatlarında düşüş var. Et, tavuk, yumurta, balık gibi bazı temel gıda fiyatları da düşmüş. Bunları özellikle vurguluyorlar.
Bir de şu meşhur vergi kesintisi paketi var. One Big Beautiful Bill.
Evet, o paketin de ekonomiyi canlandıracağı iddiası var. Orta sınıf, aileler, fazla mesai yapanlar, bahşişle çalışanlar hedefleniyor deniyor.
Yani bir yanda iç karışıklık, sert güvenlik önlemleri, diğer yanda ekonomik bahar havası. Bu tezatlık ilginç.
Çok ilginç. Bilinçli bir strateji olabilir. Farklı kesimlere farklı mesajlar verme çabası belki de. Hani bir yandan düzeni sağlıyoruz, diğer yandan cebinizi düşünüyoruz gibi.
Mantıklı. Peki dış politikada neler var? İçerisi bu kadar yoğunken oraya da değinilmiş.
Değinilmiş, evet. Çin ile ticaret anlaşması mesela Cenevre şartlarına dönülerek onaylanmış gibi görünüyor.
Ama gümrük vergileri şimdilik aynı kalacak deniyor.
Evet, o konuda bir değişiklik yok şimdilik. Kuzey Kore ile ilgili de bir mesaj var. Diyaloğa açık kapı bırakılıyor.
İsrail konusu peki, orada sanki önemli bir değişiklik var.
Var, hem de nasıl? Öncelik rehinlerin serbest kalması ve çatışmanın bitmesi diyorlar. Bu zaten biliniyordu ama.
Ama
Ama asıl önemli olan A B D Büyükelçisi'nin açıklamasına atıf yapılarak iki devletli çözüm hedefinin artık takip edilmediğinin söylenmesi.
yani İsrail-Filistin meselesinde klasik Amerikan politikasından bir sapma mı var?
Öyle görünüyor. Bu gerçekten çok önemli bir ifade, takip edilmesi gereken bir gelişme.
Kesinlikle. İç siyasete dair birkaç kısa not daha vardı briefingde.
Evet, eski Başkan Biden yardımcılarıyla ilgili bir otopen meselesi var. Otomatik imza makinesi kullanımı, potansiyel bir cezai soruşturma ihtimalinden bahsediliyor.
Elon Musk konusu da var. Özrü kabul edilmiş ama
Ama şirketlerinin devlet sözleşmeleriyle ilgili bir inceleme henüz başlamamış. O konu biraz beklemede gibi.
anlaşıldı. Bir de hafta sonu Washington'da askeri geçit töreni varmış. Proaktif güvenlik önlemleri alınmış deniyor.
Evet, sanırım L A olaylarından sonra biraz daha temkinliler. Son olarak briefingde barışçıl protesto hakkına saygı duyulduğu ama şiddete tolerans gösterilmeyeceği tekrar vurgulanıyor.
Özellikle kolluk kuvvetlerine yönelik şiddete, değil mi?
Aynen öyle. L A'deki olayların çoğunun şiddet içerdiği ve tutuklanan yüzlerce yasadışı göçmenin önemli bir kısmının sabıkalı olduğu iddiası da bu mesajı desteklemek için kullanılıyor.
O zaman özetlersek, bu briefing bize yönetimin bir yandan iç güvenlik ve göçmenlikte çok sert, tavizsiz bir duruş sergilediğini gösteriyor.
Diğer yandan da ekonomide iyimser bir tablo çizmeye çalıştığını,
Dış politikada da Çin'le ilişkiler, Kuzey Kore ve özellikle İsrail konusunda güncel pozisyonlarını, hatta bazı politika değişikliklerini ortaya koyuyor.
mesajlarıyla nasıl iç içe geçtiği, yönetimin gündemi belirleme çabası çok açık.
Peki o zaman dinleyicilerimiz için üzerinde düşünebilecekleri bir soruyla bitirelim mi?
Tabii, buyurun.
Yönetimin bu iki ana mesajı, yani içerideki bu sertlik ve ekonomik rahatlama vaadi neden aynı anda kullanıyor olabilir? Bu durum yönetimin genel politikalarını ve önceliklerini nasıl yansıtıyor sizce?